Düşünün ki koskoca Osmanlı padişahı sefere çıkıyor, yüzlerce gemiden oluşan ihtişamlı donanma İstanbul'dan hareket etmiş. Ama bir türlü yol alamıyor. Rüzgar ters esiyor, gemiler yerinden kımıldamıyor. Ve işte tam o anda Üsküdar'daki bir Allah dostunun sözleri akla geliyor. Bu sözler sadece bir öğüt değil, Osmanlı'nın kaderini değiştiren bir işaret oluyor. on yedinci yüzyılda Üsküdar'da büyük bir veli yaşıyordu. Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretleri. Halk ona Üsküdar'ın manevi sultanı diyordu. İlmiyle, takvasıyla, gönüllere dokunan nasihatlarıyla hem halkın hem de devletin gözünde çok kıymetliydi. O dönemde Osmanlı tahtında genç bir padişah vardı. Sultan birinci Ahmed. Genç yaşına rağmen dindarlığı, evliyalara hürmeti ve hayır işlerine düşkünlüğüyle tanınırdı. Zaten bugün İstanbul'un incilerinden biri olan Sultanahmet Camii de onun zamanında inşa edildi. Bir gün Osmanlı büyük bir sefere hazırlanıyordu. Donanma İstanbul limanında bekliyor, yüzlerce gemi sefere çıkmak için hazır tutuluyordu. Padişah sefere çıkmadan önce Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretlerinin dergahına uğradı. Ellerini öperek ondan dua istedi. Hüdâyî Hazretleri padişaha bakarak şöyle dedi: Padişahım, sefere çıkarken gemileriniz mutlaka benim dergahımın önünden geçsin. Eğer geçmezse yolunuz hayırla neticelenmeyebilir. Sultan Ahmet bu sözü kalbine kazıdı. Ve işte sefer günü geldi. Donanma demir aldı, gemiler İstanbul'dan hareket etti. Ama ne olduysa işte o an oldu. Rüzgar birden tersine döndü. Yüzlerce gemi bir türlü ilerleyemiyor, kürekçiler var güçleriyle çekse de donanma yerinde sayıyordu. Padişah şaşkındı. Neden böyle olmuştu? İşte o anda Sultanahmet'in aklına Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretlerinin sözleri geldi. Gemiler mutlaka dergahın önünden geçsin. Hemen emir verdi. Bütün kürekçiler, bütün Leventler, ne pahasına olursa olsun gemiler Üsküdar'dan geçecek. Ve büyük bir gayretle gemiler Üsküdar'a yöneldi. Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretlerinin dergahının önüne geldikleri anda bir mucize gerçekleşti. Az önce ters esen rüzgar birden yön değiştirdi. Yelkenler doldu, gemiler hızla yol almaya başladı. Donanma bütün ihtişamıyla ilerledi ve sefer zaferle sonuçlandı. O günden sonra Osmanlı padişahları sefere çıkarken mutlaka Üsküdar'dan geçmeye gayret ettiler. Çünkü bilirlerdi ki bir Allah dostunun duası ve işareti nice ordunun kılıcından daha tesirli olabilir. Bugün bile Üsküdar'a gidenler Aziz Mahmud Hüdâyî Hazretlerinin türbesini ziyaret eder, dualar eder. Onun hatırası asırlardır İstanbul'un maneviyatında yaşamaya devam eder. Ve bu hikaye bize şunu hatırlatır. Dünya ne kadar büyük olursa olsun, en güçlü devletler bile manevi bir nefese muhtaçtır.
Çünkü hakiki güç, Allah'ın izniyle dua eden kullarındadır. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yeni gelecek tarih ve evliya hikayelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de en çok etkilendiğiniz kısımları okumak isterim. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.